Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler dediğimiz zaman bizim anlamaya çalıştığımız veya bizim e, programımızda üzerinde durup e, bir şekilde hem analiz edip hem de onu öğrencilere aktarmaya çalıştığımız şey toplumların siyasi düzeni, siyasi değişim, uluslararası seviyede devletlerin birbirleriyle etkileşimi, insan devlet arasındaki ilişki, uluslararası örgütler devlet arasındaki ilişkiler. Şimdi siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler öğrencilerin düşünmesini, sorgulamasını, bağımsız olarak öğrenebilmesini, kendi başına araştırma yapabilmesini, araştırma metotları öğrenmesini ve bu bağımsız düşünüp araştırma yapabilme yeteneklerini bizden bir kere aldıktan sonra da bize de ihtiyacı olmadan kendi özgün sorularını sorup o özgün sorulara uygun cevaplar geliştirebilmesini sağlamak. Mezunlarımız üç ayrı alana doğru dağıldıklarını görüyoruz. Bir grup mezunumuz ki bunlar daha küçük bir grup, genelde akademik kariyer seçmiş olanlar. İkinci grup ne yapıyor diye bakarsak onlar da mesela uluslararası kurumlara, uluslararası örgütlere giren öğrencilerimiz var. Ve bunlar da işte Birleşmiş Milletler, Avrupa kurumları, I M F, Dünya Bankası gibi örgütlerde çalışıyorlar veya dış işlerine gidiyorlar. Üçüncü tabii ki özel sektör. Finans alanında çalışan mezunumuz var, pazarlama alanında çalışan var, halkla ilişkilerde var. Araştırmaya dayalı, proje yapma e, temelli, e, mümkün olduğu kadar çok farklı e, disiplinlerden ders alabileceğiniz ve size temel olarak sorgulamayı, sözlü ve yazılı olarak kendinizi en iyi şekilde ifade edebilmeyi ve de aldığınız diplomayla da dünyanın hemen her yerinde rekabetçi gücünüzün çok yüksek olacağı bir lisans programı.